Yayına başlarken Ankara'daki Beyaz Toros olayı vardı. Şeyma Paşa Yiğit bize gelişmeleri aktardı. Şimdi yeni bilgiler var elinde Şeyma Paşa Yiğit'in. Yeni bilgileri alalım. Şeyma bize yeni bilgileri aktarsın.
Şimdi bir önceki saat diliminde aktarmıştık. Evet, faili meçhullerin, karanlıkların sembolü olan beyaz Toros bilerek mi yakıldı yoksa yandı mı? Bunun bir soru işareti olduğunu söylemiştik. Emniyetten bir açıklama yapıldığını söylemiştik. Ama şimdi olaya dair yeni görüntüler gelmeye başladı ve yeni görüntülerin yanı sıra güvenlik güçlerinden de yeni açıklamalar gelmeye başladı. Şimdi buna bakacak olursak görüntülerde neler görüyoruz? Görüntülerde aracın yakılma ihtimalinin daha yüksek olduğunu görüyoruz. Zira o araç sahibi bir söz ile yüksek sesle Allah'ın adaletini istiyorum diye yüksek sesle bağırdığını duyuyoruz ve o görüntülerde 2009 yılında helikopter kazasıyla hayatını kaybeden Ülkü Ocakları Genel Başkanı ve Büyük Birlik Partisi kurucusu Muhsin Yazıcıoğlu'nun görselinin o şahsın beyaz tişörtünün üzerinde basılı olduğunu görüyoruz bu yeni gelen görüntülerde. Ve güvenlik kaynakları suç kayıtlarını açıkladı bu şahsın. Şahsın isminin Mehmet Emin Fidan olduğunu açıkladı. 2006 yılında şehit jandarma uzman çavuş Murat Tutal'ın cenaze töreninde topluluğu provoke etmeye çalıştığı, topluluğa hitaben şimdiye kadar çakı taşıyordum, bundan sonra 14'lü taşıyacağım diye bağırdığını, 2007 yılında Mersin'de Cinali grubu olarak bilinen organize suç örgütü yapılanması içerisinde bulunduğunu, Mersin ilindeki tefecilik faaliyeti yürüten şahıs ile irtibatlı olduğunu ve ayrıca hırsızlık, resmi belgede sahtecilik, örgüt kurma, tehdit suçlarından adli kaydının bulunduğu açıklandı güvenlik kaynakları tarafından. Aynı zamanda 2017 yılında tutuklu bulunduğu da açıklandı güvenlik kaynakları tarafından. Ama ne zaman serbest kaldığı, hangi suçtan tutuklu bulunduğu ve ne kadar cezaevinde kaldığına ilişkin bilgiler paylaşılmadı. Aynı zamanda Ankara Emniyet Müdürlüğü de bir açıklama yaptı. Psikolojik rahatsızlıkları olan çok sayıda suç kayıtları olduğu belirlenen şahıs gözaltına almıştır ve tahkikat başlatılmıştır denildi. Şimdi bu olayın özellikle bugün yaşanması önemli ve aracın beyaz Toros olması önemli. Zira bugün 14'te çözüm komisyonu toplanacak. Çözüm adı altında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde komisyon kurulmuştu ve bugün dördüncü toplantısını yapacak saat 14'te Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş açılışını yapacak.
Ardından da Aile Bakanı bir sunum yapacak ve ardından da şehit yakınları ve gaziler konuşacak ve sonrasında da yine konuşmalar devam edecek Diyarbakır anneleriyle.
Beyaz Toros yakıldı. Beyaz Toros'un yakılması tabii hareketli anları yaşattı mecliste. Tabii olaya kısa sürede müdahale edildi. Şimdi ekranlarda görüyoruz işte araç tam da meclisin Çankaya kapısının yakınlarında.
Yarın da çok önemli, özellikle bugün Beyaz Toros yakıldıktan sonra da ayrı bir önem kazandı.
Araca kısa sürede müdahale edildi.
Cumartesi anneleri ve Barış anneleri komisyonda söz alacak yarın ve o komisyonda konuşmacı olarak katılacaklar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde.
İtfaiye müdahale etti, yangın söndürüldü. Burada aracı yakan şahıs da Ankara Emniyet Müdürlüğü tarafından gözaltına alındı.
İşte Meclis Çözüm Komisyonu'na hazırlık yaptığı sırada sabah saatlerinde bu olayın yaşanması oldukça dikkat çekti ve güvenlik kaynakları tarafından da yeni açıklamalar geldi.
Emniyetten yapılan açıklamada soruşturmanın başlatıldığı bildirildi. Şahısla ilgili önemli bilgiler açıklandı. Mersin ikametine kayıtlı, ikametgahına kayıtlı MEF baş harfleri olan bir isim.
Ardından da Emniyet Müdürlüğü de açıklama yaptı. Şahsın gözaltına alındığını ve soruşturma başlatıldığı açıklandı.
Fakat ismin
Teşekkür ediyoruz Şeyma Paşa Yiğit'e. Sayın Tezkan, bu tür kişilerin özellikle görüntülerinde, yani ilk anda çıkan işte Muhsin Yazıcıoğlu kaç yıl önce elin bir kazada gitmiş. Evet. Böyle çıkması ilginç mi geliyor?
Şimdi biraz önce ilk yeni dilime başlarken dedin ki olayları yorumluyoruz. Ben diyorum ki yorumlayamıyoruz.
Aslında evet.
Anlamaya çalışıyoruz.
Anlamaya çalışıyoruz, evet.
Yani yorumlayamıyoruz çünkü o kadar karışık bir meseleler var ki. Bugün bak Fehmi Koru güzel bir yazı yazmış. Yaşananlar diyor masal olsaydı sonunda uyanırdık diyor. Ama evet, gözümüzü açtığımız zaman bu çeteler, sahte diploma işleri, bu suikast meselesi, son işte ilk dönemde verdiğin avukatların açıklamaları, bir takım iddialar, o kadar her şey iç içe girmiş. İşte kimi ya yabancılara işte 50 10 bin dolar, 50 bin dolar karşılığında ev satmış gibi gösterip Türk vatandaşlığı yapmışlar. Kilis'te bir adamlar çete kurmuş, yabancılara Türk vatandaşı şey veriyorlar. Öyle bir karışık. Oradan sürekli belediyelere operasyon, belediyelerden AK Parti'ye transfer olacak iddiaları, şimdi suikast yapacağı denen Bahçeli'nin açıklaması, o beni sahip çıkıyor o kişiye. Yani ve beyaz Toros. Şimdi beyaz Toros'a bakıyorsun, adama bakıyorsun. Bir yıl suç şeyi var. Başında da ilk görür görmez dedim ya nedense bu tür eylemlerin altında psikolojik bozukluk ve suç listesi kalabalık olanlar çıkıyor. Çünkü onlar seçiliyor herhalde. Şimdi bu adamın bu kendi başına bu Toros'u akıl edip de oraya getirip böyle bir eylem yapıp kime mesaj verdiği belli değil. Değil mi?
Ne mesaj verdi?
Ne mesaj verdi? Niye Toros'u yaktı? Niye Cumartesi anneler ve Diyarbakır annelerinin oraya geleceği gün, mecliste komisyon gün şey yaptığını şu ölçekte aklı selim bir şekilde yorumlamak ve izleyiciye ya bu neden nedir demek çok zor.
Tam da mecliste komisyonda olacağı.